Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar. Bakalım kartlar sizin için neler söyleyecek sevgili Kovalar. Bütün güzel enerjimle karıştırıyorum ve hazırsak hadi bakalım başlıyoruz bu haftanın enerjisine. Sizler de aklınızdan, kalbinizden geçen soruları düşünün. Evet. Değnek dokuzlusu, kupa sekizlisi ve değnek ikilisi. Ee, şimdi Kova burçları, önünüz o kadar açılacak ki şu anda belki de önünüzü kapalı gördüğünüz, engel olarak gördüğünüz bazı şeylerin artık önünüzden çekileceğini söylüyor kartlar. Ve bu, bu haftadan itibaren yaklaşık iki buçuk üç hafta daha devam edecek. Yavaş yavaş sanki böyle engeller önünüzden kalkacak ve hızla hedefinize doğru ilerleyeceksiniz diyor. Çok güzel bir enerjiyle başladık. Hadi bakalım. Burada birisinin, e, bir şekilde sizinle kontak kuracağını söylüyor. E, bu kişi çok fazla düşünecek bu iletişimi başlatmadan önce. E, belki size bir mesaj atacak ama bu mesajı atmadan önce günlerce düşünecek olabilir. Bunun sonucunda bir mesaj gelecek ve, e, bu mesajda da hani, e, çok düşünülmüş olduğunu hissedeceğiniz bir şey. Öylesine konuşmayacak. Ee, belki de uzun süredir konuşmadığınız birisi olabilir ya da bir adım, sağlam bir şeyler beklediğiniz birisi olabilir. Ee, bu adımı atacağını söylüyor. Birazcık da hani, e, hassas şu anda bu konuyla bağlantılı. Bakalım. Azize kartı, İmparator. Burada kendinden çok emin birisi var. Ne yaptığını çok iyi biliyor. Ee, bu kişiyle aranızda bir bağlantı var, kuvvetli bir bağlantı. Ee, sanki sizden uzakta veya aranızda ciddi farklılıklar var. Yaşamlarınız, hayatlarınız çok farklı yerlerde olabilir. Ee, ya da çok farklı dünyaların insanı olabilirsiniz bu kişiyle. E, fakat bu kişi sizi hayatında istediğini söylüyor. Ve siz de hani eğer ki bunu istiyorsanız bu hafta bu kişiyle iletişiminizi kuvvetlendirmek için bir şans olacak. Ee, ve hani belki de bu kişinin ne kadar sağlam adımlar attığını gördüğünüzde sizin de ona karşı güveniniz artacak görünüyor. Ee, çok farklısınız birbirinizden ama sizi bir araya getiren de çok fazla unsur var diyor kartın mesajı. Devam edelim bakalım. İki tane açıldı. Şimdi burada Ee, bir grup içerisinde, arkadaş grubu içerisinde tanışacağınız birisi var. Ee, bu kişiyle siz tanıştıktan sonra çevrenizdeki insanlar tarafından gözlerin bir anda size döneceğini söylüyor. Belki bu yaşanmış olabilir veya yaşanacak olabilir çok kısa bir süre içinde. Aynı ortamdasınız, aynı arkadaş grubunu paylaşıyorsunuz ve Eee, sizin aranızdaki bu kıvılcım hemen başkalarını da harekete geçirecek. Yani birazcık dedikodu olabilir, iş ortamı gibi geliyor bana ya da sosyal ortam, hani arkadaşlarla görüştüğünüz yerlerde. Eee, ama sizin ilişkiniz başkaları tarafından konuşulacak. O yüzden bu ilişkiyi belki de gizli yaşamak isteyebilirsiniz. İlk etapta belki onlarla paylaşmak istemeyebilirsiniz. Böyle bir e, süreç verdi. Ve buraya baktığımda e, evlilikle ilgili, ciddiyetle ilgili bir konuda engel görünüyor. Her ne kadar duygular olsa da diyor ki e, evlilik, ciddiyet bu ilişkide söz konusu değil. Ön kapalı, önünüz kapalı bu kişiyle. Ve e, yengeç, akrep, balık enerjisini veriyor. Siz bunu biliyorsunuz. Eğer ki bu şekilde bu ilişkiyi sürdürmek isterseniz sürdürebilirsiniz. Ama hani geleceğin olmadığını biliyorsunuz. Bir noktada engel var ve aşabileceğiniz bir şey değil. Eee, bu hafta bunu anlayacağınızı ve bir karar vereceğinizi söylüyor. Hani bu kişiyi ben bu şekilde hayatımda istiyor muyum? Yoksa engellere rağmen devam ettirecek miyim? Yoksa hani sonu yoksa ben bu ilişkide yokum mu diyeceksiniz. Belki de burası önemli olacak. Para Kralı, Kılıç Yedilisi ve Şeytan Kartı. Şimdi burada yapılmış olan bir hata var. Bu hata söylenilen bir sözden kaynaklanıyor. Birisi size tutamayacağı bir sözü vermiş ve bu sözün arkasında duramamış. Şu an böyle olduğu için bu kişi sizin karşınıza çıkıp da bir şeyler söyleyemiyor. Hani e, mahcup durumda hissediyor kendini çünkü söylediklerini yapamıyor. Ve e, bu kişi iyi niyetli mi? Evet, iyi niyetli, duygu var, his var. Ama e, size tekrar bir söz vermek konusunda daha hassas. Belki size dedi ki işte şöyle olacak, böyle olacak. Ama bunların hiçbirisi olmadı. Bu demin gördüğüm kişi de olabilir. Belki hani ciddi ilişkinin olmayacağına kanaat getirdiğiniz kişi de olabilir. Çünkü bir hata da yapmış e, ve artık hani onunla ne olacağına karar vermek sizin elinizde. Verdiği sözü tutamamış bir insanla tekrar bir araya gelme sürecinden bahsediyor. Bakalım.
Burada geçmişle bağlantılı bir olay var. Ee, yaklaşık bir buçuk iki ay önce kesilmiş olan bir iletişim, e, büyük bir duyguyla tekrar başlayacak görünüyor. Bu kişi sizi hala unutmamış. Belki şu anda soruyorsunuz beni unuttu mu diye. Hala unutmamış, kalbindesiniz ve e, bağlantı kurmak istiyor şu anda tekrardan sizinle. Belki bu hafta bu kişiyle bir iletişim söz konusu olabilir. Peki şimdi sanki biz sizinle böyle karşılıklı oturuyoruz bu şekilde düşünerek aklınızdan, kalbinizden geçen en çok merak ettiğiniz o soruyu sorun bakalım. Ne çıkacak? Kartlar bize hangi mesajı verecek? Tabii ki buraya kadar hala abone olmadıysanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Ve bakalım Aşıklar kartı, Kupa Kraliçesi ve Para Yedilisi. Şimdi sevgili kovalar, siz aşkın ee, gerçek olduğuna inanmak istiyorsunuz. Gerçek bir aşk. Hani ben ne zaman aşkı yaşayacağım? Ya da kalbinizde, ruhunuzda bir dileğiniz var, çok istediğiniz bir şey. Hani bu ne zaman gerçekleşecek? İşler, hayat ne zaman yoluna girecek dediğiniz bir şey. Şimdi kartın mesajı öyle ki e, bu noktada zaten birçok engeli aştığınızı, birçok zorlukla karşılaştığınızı ve artık bundan sonra yolunuzun açılacağını söylüyor. Yani olabilecek bütün versiyonları sanki görmüşsünüz. E, aşkla ilgili yanılmışsınız, işte belki o demin gördüğüm kişi ama şimdi gerçek aşka doğru ilerlediğinizi söylüyor. Çünkü siz daha artık ne istediğinizi, nerede durmanız gerektiğini daha net bildiğiniz için bu aşkın hayatınıza geleceğini söylüyor ya da iş hayatınızla ilgiliyse de bu e, gerçekten hangi işi yapmak istiyorsanız orada sizin için güzel bir fırsatın oluşacağını söylüyor. Böyle gördüm. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bireysel anlamda sorular sormak isterseniz YouTube mağazamıza ve katıl üyeliğimize göz atabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.